أَلَا لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ. Yaratma da kesinlikle Allah Azze ve Celle'ye ait. وَالْأَمْرُ, emir de ona ait. Yani sürecin işlediği emir. Allah Azze ve Celle süreci emir ile işletiyor. وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا. Semaya emri ile vahyetmiş, her semaya ayrı ayrı işletiyor. Arıya وَأَوْحَى رَبُّكَ اِلَى النَّحْلِ, ona vahyediyor. يُدَبِّرُ الْأَمْرَ, emri tedbir eden Allah Azze ve Celle yerden göğe hepsini kendi emri üzere yönetiyor. Dolayısıyla sadece ilk baştan yaratmayı değil, devamında yaşatmayı da Allah Azze ve Celle emri ile hükmü altında tutuyor bütün bir evrende. Ne var ki bunun içerisinde insanın sahip olduğu, Cenab-ı Hakk'ın insana imkan olarak emaneten verdiği bir tercih boyutu var, irade dediğimiz insanın. İnsan bu iradeyle Cenab-ı Hakk'ın emrine dilerse uyuyor, dilerse uymuyor. O bakımdan Cenab-ı Hakk'ın kendisine dilemeyi dilediği bir süreç insan açısından işliyor. Yoksa onun dışında insanın kendi bedenindeki hücreler dahi dahil olmak üzere bütün varlık alemi Cenab-ı Hak'tan aldığı emir ile doğrudan hareket ediyor. Yani bu emre bütünüyle bağlı bir şekilde onun istikametinde an be an onun yönetiminde hareket ediyor. Cenab-ı Hakk'ın emri dışında kendi başına hareket eden, mesela melekler düşünün, onlar bile diyorlar ki وَمَا نَتَنَزَّلُ إِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Biz Rabbinin emri olmadan inmeyiz. Yani bir melek kendi başına bir gideyim, gezineyim, dolaşayım, bakınayım diyemez. وَمَا نَتَنَزَّلُ, biz inmeyiz illa bi emri rabbik, ancak Rabbinin emriyle. Bu ayetin ilişiğinde tefsirlerde geçen rivayetlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahyin gelmediği bir dönem, bir fetret dönemi ki böyle dönemler oldu. Bunlardan bir tanesi Kureyş müşriklerinin Medinelilerden, Medineli Yahudilerden gidip öğrendiği bazı sorular üzerine gelip Hazreti Peygamber'e sordular. O da işte yarın gelin haber vereyim, ben bunu yarın yaparım. İnni fa'ilun zâlike gaden.
Buna benzer bir ifadeyle yarına sözleşti onlarla. Tabi aradan zaman geçti, yarın oldu, sonraki gün oldu, sonraki günler oldu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahiy gelmedi. Sonrasında artık ne kadar bir zaman, 40 gün gibi sayılar var rivayetlerde. Melek geldiğinde, Hazreti Cibril Emin geldiğinde Hazreti Peygamber'in ona işte niçin gelmedin gibi özlettin ifadesi var. O da bu ayet-i kerimeyi kendisine getirmiş. وَمَا نَتَنَزَّلُ اِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Biz Rabbinin emri olmadıkça nazil olamıyoruz, yani inemiyoruz. Bizi Allah Azze ve Celle'nin emri yönetiyor demek. Devamında diyor ki لَهُ مَا بَيْنَ اَيْد۪ينَا, yani bizim önümüzdeki süreçte ona, alemlerin Rabbine ait. وَمَا خَلْفَنَا, bizim ardımızdaki süreçte ona ait. Bu meleğin ifadesinden onların her iki istikamette de aslında gidip gelebildiklerini anlayabiliyoruz. Yani lehu مَا بَيْنَ اَيْد۪ينَا وَمَا خَلْفَنَا, gerimizde olan ve önümüzde olan demiş. Normalde biz insanlar açısından gerimizde olan süreç zaten bizim de irademizin dışında olan bir şeydir. Geriye doğru gidip bir şeyi değiştiremeyiz. Geriye doğru gidip bir tercihi başka türlü yapamayız. Ama melek her iki yönlü açılım varmış gibi kendisi açısından konuşmuş. Diyor ki lehu mâ beyne eydînâ, önümüzdeki süreçte Allah Azze ve Celle'ye ait, bizim açımızdan bize bırakılan keyfi bir mecra yok. وَمَا خَلْفَنَا, gerimizdeki de aynı şekilde Allah Azze ve Celle'ye ait.